Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayır. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Geceniz, Ramazanınız mübarek olsun inşallah. Rabbim bu ayı hakkıyla ibadetle geçiren bağışlanmış kullardan eylesin inşallah. İnşallah bugün kısaca e, oruç fıkhı hakkında e, konuşmak istiyorum. E, bizim mezhebimizin muteber kitaplarından İmam Kuduri'nin e, Muhtasarul Kuduri kitabından İnşallah kısaca oruç nedir? Orucu bozan durumlar nelerdir? Orucu bozmayan durumlar nelerdir? Sadece kaza gereken veya hem kazayla beraber kefaret gereken durumlar nelerdir? İnşallah kısaca bunlardan bahsedeceğiz. Oruç nedir? وَالصَّوْمُ هُوَ الْاِمْسَاكُ عَنِ الْاَكْلِ وَالشُّرْبِ وَالْجِمَاعِ نَهَارًا مَعَ النِّيَّةِ. Oruç, gündüz vakti niyetle beraber kişinin kendisini yemeden, içmeden ve hanımıyla cinsi münasebetten alıkoymasıdır, tutmasıdır. Gündüzden vakitten kastımız ne? Ve vaktu savmi, orucun vakti min hini tulu'il fecri thani, fecri sadıkın yani imsağın doğmasından ila gurubu şemsi, güneşin batışına kadardır. Peki fe in ekele saimu, oruç tutan bir kişi yerse, ev şeribe veya içerse, ev cema'a veya hanımıyla ilişkiye girerse ama ne halde nasiyen unutarak, oruçlu olduğunu unutarak, hatayla demiyoruz değerli müminler, hatayla olduğu zaman orucumuz bozuluyor. Ama unutarak, aklında oruçlu olduğu yok, kişi yemek yedi, içti veya hanımıyla ilişkiye girdi, bu kişinin orucu bozulmaz. Lem yuftir, orucuna devam eder. Peki e, diğerine geçmeden biz bir kişiyi yemek yediğini görürsek Ramazan ayında uyaracak mıyız, uyarmayacak mıyız? Eğer gençse uyarılması gerekir ama yaşlıysa karışılmaz demiş alimlerimiz. Allahu Teala ona ikram ediyor. Yaşlıysa, güçsüz biri ise o kişiye bir şey denmez ama genç biri ise o uyarılır, oruçlu olduğu hatırlatılır.
Peki fe in nâme fahteleme, bir kişi uyur ve ihtilam olursa, ev nazara ila imraatihi fe enzele, veyahut hanıma, hanımına baktığı için ihtilam olursa, ev iddehene veyahut vücudunu yağlarsa, ev ihteceme veyahut hacamat yaptırırsa, ev iktahale veyahut gözüne sürme çekerse, ev kabbele veyahut hanımını öperse lem yuftir, orucu bozulmaz. Ama fe in enzele bi kubletin ev limessin ev lemsin, hanımını öptüğünden dolayı ihtilam olursa o zaman fe aleyhil kaza, o kişiye kaza gerekir. Ve la kefarete aleyhi, o kişiye kefaret gerekmez. Çünkü hakiki bir e, cima vakı olmadığı için, e, öpmeden dolayı bir ihtilam olduğu için bu kişinin orucu bozulur ama sadece kaza gerekir. Peki bir kişinin hanımı oruçluyken hanımını öpmesi mekruh mudur? Değil midir? Burada da وَلَا بَأْسَ بِالْقُبْلَةِ اِذَا اَمِنَ عَلَى نَفْسِهِ وَيُكْرَهُ اِنْ لَمْ يَأْمَنْ. Kişi kendisinden eminse oruçluyken hanımını öpmesinde bir beis yoktur. Ama emin değilse bu kişinin hanımını öpmesi mekruhtur. وَاِنْ ذَرَعَهُ الْقَيْءُ. Bir kişiye kendi isteği dışında kusarsa, bakın kendi isteğiyle değil, bu durumda ağız dolusu olsun olmasın fark etmez, kişinin orucu bozulmaz. Ve in zera'hul kay'u lem yuftir. Burada bir ağız dolusu olup olmama kaydı koşmuyoruz. Kişi kendi isteği olmadan kusarsa bu durumda orucu bozulmaz. Ama ve in istaqa'a amiden mil'e femihi. Kendi isteğiyle kendini zorlayarak, elini ağzına sokarak bir şekilde kusarsa ve bu kusmuğu da ağız dolusu olursa fe aleyhil kaza. O kişiye kaza gerekir, kefaret gerekmez. Tabi burada şu kaydı koşalım. Kişinin e, ağzından üç dört kere az az kusmuk çıksa, bu toplandığında bir ağız dolusu ediyorsa yine kişinin orucu bozulur. وَمَنْ ابْتَلَعَ الْحَسَاتَ اَوِ الْحَدِيدَ اَوِ النَّوَاتَ. Kim insan nefsinin, insan tabiatının hoş görmediği çakıl taşı gibi, demir gibi, çekirdek gibi, hurma çekirdeği gibi bu şeyleri yutarsa bu kişiye orucu, bozulma, orucu bozulur ve sadece kaza gerekir. Çünkü nefsin hoşuna gitmeyen, e, gıdalanmayacak bir şey olduğu için bu kişi orucu bozulur ama sadece kaza gerekir, kefaret gerekmez.
Şimdi buraya kadar okuduklarımız bozulup sadece kaza gerekenler, kefaret gerekmeyenler. Peki bir kişi وَمَنْ جَامَعَ عَامِدًا فِي أَحَدِ السَّبِيلَيْنِ اَوْ أَكَلَ اَوْ شَرِبَ مَا يُتَغَزَّى بِهِ اَوْ يُتَدَاوَى بِهِ فَعَلَيْهِ الْقَضَاءُ وَالْكَفَّارَةُ. Bir kişi kasıtlı olarak isteyerek hanımıyla ilişkiye girerse oruçluyken, oruçlu olduğunu bilerek, isteyerek veyahut kendisiyle tedavi olunacak veyahut gıdalanacak bir şeyle yerse, içerse bilerek bu kişiye hem kaza hem de kefaret gerekir. Vel kefara mislu kefareti zihar. Peki kefaret nedir? Ee, zihar kefareti var bizim e, İslam fıkhında. Bir kişi hanımına senin sırtın annenin sırtı gibidir derse e, hanımının kendisine tekrar helal olması için o bir kefaret görüyor. E, bu da nedir? Eğer birincisi köle varsa köle azat etme, köle yoksa altmış gün ard arda oruç tutma, ona da e, gücü yetmiyorsa bu kişinin altmış fakiri doyurması e, diye var. Burada oruçta da e, kefaret aynı zihardaki kefaret gibi kişi bilerek yerse, içerse, hanımıyla ilişkiye girerse bu kişiye hem kaza güne gün hem de kefaret gerekir. وَلَيْسَ فِي اِفْسَادِ الصَّوْمِ فِي غَيْرِ رَمَضَانَ كَفَّارَةً. Ramazan'ın dışında herhangi bir orucu bozmada kefaret yoktur. Kefaret sadece Ramazan ayında var. Yani bir kişi nafile bir oruca niyet etse veyahut e, adak alıp adamış, adak bir oruca başlasa, bunları bozsa bunda sadece güne gün kaza gerekir, kefaret gerekmez. Kefaret sadece Ramazan orucunun bozulmasında gerekir. وَمَنْ ذَاقَ شَيْئًا بِفَمِهِ. Kim diliyle bir şey tadarsa lem yuftir ve yukrahu lehu zalik. Bakın boğazından geçmiyor. Kim diliyle bir şey tatar, tadarsa bu mekruh olmakla beraber kişinin orucunu bozmaz. Ve yukrahu lil mer'ati en temdaga li sabiyyiha ta'am iza kana laha minhu buddun. Kadının çocuğu için oruçluyken ağzında lokmayı çiğnemesi mekruhtur. Eğer bunu yapabilecek başka birisi varsa. Çocuğuna yemek yedirecek, başka bir imkanı varsa buna rağmen kendisi çocuğuna yedireceği şeyi çiğniyorsa oruçluyken bu kadın için mekruhtur.
وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا ف۪ي Ramazan. Kim Ramazan ayında hasta olursa, bir hastalık gelirse ona, فَخَافَ اِنْ صَامَ اِزْدَادَ مَرَضُهُ. Eğer oruç tuttuğunda hastalığının daha da artacağını, yani gıda takviyesi almadığı için hastalığının daha da artacağından korkarsa, tabi bu korku nasıl olacak değerli müminler? İhtisas sahibi bir doktora, Müslüman bir doktora başvurarak. Yani bir kişi normal bir hastalığa geldiği zaman, kendisi bir hasta olduğu zaman ya bugün orucu tutmayayım gibisinden kendi kendine karar veremez. Nefsine yenilebilir. Onun için ya çok kötü bir şekilde e, hastalığa düşmüş olacak e, ya da normal bir hastalıksa eğer e, gıda takviyesi, su içmem lazım mı değil mi? Bu durumda bir Müslüman doktorun tavsiyesiyle eğer oruç tutarsan bu hastalığın uzun sürer diyorsa bu kişinin eftara, oruç tutmaması ve kada tutmadığı orucu kaza etmesi caizdir. Ve in kâne musafiran la yastadiru bis-savmi fesavmuhu efdal. Bir kişi sefere çıkıyorsa, yani kendi şehrinden başka bir şehre, doksan kilometre uzaklığındaki bir şehre sefere çıkıyorsa ve bu sefer kendisine zarar vermeyen bir seferse, yani mesela adam uçakla çıkıyor veyahut kendi özel aracıyla çıkıyor ama eziyet çekmeyeceğine inanıyor. Bu kişinin oruç tutması daha eftaldır. Ama buna rağmen ve in eftara ve kad caze. Buna rağmen ben bu ruhsatı kullanmak istiyorum. Oruç tutabilirim ama tutmak istemiyorum deyip sefere çıktığı için orucunu bozar, sonra kaza ederse bu da caizdir, bir sıkıntı yoktur. Peki bu hasta kişi veyahut sefere çıkan kişi seferdeyken veya hastalık halindeyken vefat ederlerse ne olur? Ve in matel meridu evil musafiru ve huma ala halihime. Bu haldeyken vefat ederlerse lem yelzemhumel kada'u, yani bu oruçlarının öldükten sonra fidye verilmesi, kadadan kastı yani fidye verilmesi bu oruçlar için, çocuklarının öldükten sonra bu oruçlar için fidye vermesine gerek yoktur. Çünkü bu onların üzerinde bir borç olarak kalmıyor. Çünkü o haldeyken vefat ediyorlar. Ama ve in sahhal meridu ev aqamel musafiru. Hasta kişi iyileşse, seferden seferde olan kişi de tekrar memleketine dönüp mukim olsa, thumme mate, sonra vefat etseler, Lezimehumel qada'u bi kadri sıhhati vel ikame. O mukim oldukları miktarca, hastalıkları geçtiği miktarca eğer tutabilecekleri güçleri vardı da tutmadılar sa bunlara kaza gerekir. Bu oruçlardan dolayı fidye verilir. Yani adam on gün seferdeydi veya yirmi gün seferdeydi. Seferden döndü, on gün sonra vefat etti. Bu adam bu on gün orucu on günü tutabilirdi. Ama tutamadı, tutmadı yani. Bu yirmi günden değil de o on günden mesul. Ama adam mesela döndü, iki ay sonra vefat etti. O yirmi gün tutabilirdi, o yirmi gün hepsinden mesul. O yirmi günün hepsinden dolayı fidye verir. Ve kadâ'u Ramazan inşâ'e ferrakahu. Bir kişinin birden fazla Ramazan ayından kalan kazası varsa bunu dilerse ayrı ayrı tutabilir. Yani kefarette olduğu gibi mutab- mutabaat şart değil. Yani ard arda ara verilmeksizin tutmak şart değil. on gün veya on iki gün e, kazası varsa her bir ayda birer tane tutabilir. Birer gün tutabilir Ramazan'ın kazasında. Ve in akharahu hatta dakhala Ramazan ahar. Bu Ramazan'da dört beş tane kazası vardı. Tutmadı ta ki diğer Ramazan geldi. Sâme Ramazan ethâni. Bu diğer Ramazan artık vakitle muhaddet olduğu için kendi diğer Ramazan'a başlar. Ve kadel evvele ba'dahu. O önceki Ramazan'dan bıraktığı kazaları bu ikinci Ramazan'dan sonra tutar. Ve la fidyete aleyhi. Bu kişi yani diğer Ramazan geldi artık bu fidyeye dönüşür gibi böyle bir şeye kapılmasın. Kapılmasın, ona fidye vacip değildir. O kişi ikinci Ramazan'dan sonra kalan şeylerini, kazalarını yapar. Vel hamilu vel murdi'u izâ khâfetâ alâ veledeyhime. Hamile kadın veyahut süt emziren kadın eğer çocukların üzerine korkarlarsa, oruç tuttuklarında çocuklarına zarar geleceğinden korkarlarsa eftarate ve kadete, iftar ederler, oruç tutmazlar ve bunları sonradan kaza ederler. Ve la fidyete aleyhime, aynı şekilde bunlara da fidye gerekmez. Peki fidye kime gerekir? Ve şeyhul fânillezî lâ yakdiru ale's-siyâm. Artık güçten, kuvvetten düşmüş şeyh-u fani diye ifade ettiğimiz kişi oruca güç yetiremiyorsa ve bundan sonra oruca güç yetiremeyecekse yuftir, bu kişi iftar eder, oruç tutmaz. Ve yut'imu likulli yevmin miskinen. Her bir gün için bir miskini doyurur. Yani bir fitre miktarı her bir gün için e, fidye verir. Oruç tutmadığımız zaman verdiğimiz şeye fidye denir. Fitre miktarınca fidye verir.
Ee, geçen hafta yaptığımız sohbette bir soru geldi. Onu da sizle paylaşayım. Ee, bir tane abimiz e, bundan birkaç yıl önce e, kötü bir hastalığa düşmüş. Vücudunun her yerine enfeksiyon kapmış. Doktorlar artık senin yaşaman imkansız gibi bir şey demişler. Yani bu halde artık çok yaşamazsın. E, bütün vücudun enfeksiyon kapsın, kapmış demişler. Bu adam bu şekilde dört sene yaşamış. Tabi bu dört senede her sene geldiğinde oruç tutamadığı için ve iyileşme umudu olmadığı için her sene orucunun fidyesini vermiş. Çünkü iyileşmesi beklenmiyor. dört sene sonra bu adam kendine gelmiş. Elhamdülillah iyileşmiş. Şu an oruçlarını tutabiliyor. Peki bu dört senedeki oruçlar ne olacak? <clears throat> Bizim muteber görüşümüz bu adam bu oruçları gücü nispetince tekrar tutacak. Çünkü sıhhat yerine geldiği için o oruçlar tekrar tutulacak. O verdiği fidyeler kendi hayrına boşa gitmez ama o oruçları tekrar tutması lazım. وَمَنْ مَاتَ وَعَلَيْهِ قَضَاءُ Ramazan. Kim vefat eder ve üzerinde Ramazan'dan kazalar kalırsa فَاُصَى bihi, çocuklarına bunun fidyesinin verilmesini vasiyet ederse اَتْعَمَ عَنْهُ وَلِيُّهُ لِكُلِّ يَوْمٍ miskine. Onun velisi, vefat edenin velisi vasiyet edildiyse mirasın üçte birinden fazla olmamak şartıyla o adamın oruç kazalarının, Ramazan orucu kazalarının fidyesini vermeleri vaciptir. Peki üçte birini geçerse ne olur? Üçte birini, mirasın üçte birini geçtiği zaman e, mirasçılar, o adamın mirasçıları hürdürler. İsterlerse babalarının hayrına kalan oruçları da mirastan verirler fidyesini. İsterlerse de vermeyebilirler. Sadece üçte biri miktarıncasını verirler. Peki adam vasiyet etmese, üç yıl oruç tutmamış, doksan gün oruç borcu var ama bu adam ölmeden vasiyet etmemiş. Bu durumda da tekrar iş vasiyetçilere kalıyor, e, mirasçılara kalıyor. Mirasçılar dilerlerse babalarının adına e, bu oruçların fidyesini verirler. Babalarını bu yükten kurtarırlar. Caizdir. E, ama istemezlerse de vermezler. Tabi eftar olan babalarına hayır hasenat yapıp üzerindeki bu oruç borçlarını ödemeleridir. Az önce söylediğimizin aynısı. وَمَنْ دَخَلَ ف۪ي صَوْمِ التَّطَوُّعِ ثُمَّ اَفْسَدَهُ قَضَاهُ. Bir kişi e, Nafile bir oruca başlasa, sonra bunu bozsa bu kişiye sadece kaza gerekir. Kefaret gerekmez. Dediğimiz gibi kefaret sadece Ramazan ayında bozulan oruçlar içindir. Onun dışında nezir orucu olsa da, kaza orucu olsa da bu durumlarda, yani bir kişi şu bile, Ramazan'dan bir kazanız var, Ramazan ayının dışında tutuyorsunuz, bozdunuz. Bu durumda da aynı şekilde sadece güne gün kaza gerekir, kefaret gerekmez. Ee, genel olarak hükümler bunlar. Birkaç hüküm daha var ama biraz daha e, çok şu an bizi ilgilendirmeyen konular. Ee, inşallah bununla yetinmiş olayım. Bugün ilk teravih namazımızı kılacağız inşallah. Allah nasip ederse. Allahu Teala bu ayı hakkıyla geçiren kullarından eylesin. Yine Ramazan'la ilgili kafanıza takılan bir soru olursa arayabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz. İnşallah e, gücümüz yettiğince e, cevap veririz. Allahu Teala hakkı bilip, hakkı hak bilip hakka tabi olan, batılı batıl bilip batıldan içtinab eden kullarından eylesin. Rabbim ayaklarımızı dinde sabit kılsın. Rabbim bizleri bu ayda bağışlanan kullarından eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha.